Bir şey içer misiniz?
Yok, teşekkürler.
Enişte, hadi biz biraz hava alalım.
Hı. Yok çocuğum. Ben şimdi çıkarsam o gayrimeşru serveti bitiririm. O yüzden burası daha iyi.
Konuşacaklarım biraz özel.
Özel derken?
Özel. Özel de özel. Sana ne, sana ne?
İlyas'ım ben aranızdaki her özel şeyi biliyorum zaten.
İlyas özel denilen şeyleri abartılı bir şekilde herkese anlatıyor galiba.
İlyas derken?
Bana müsaade. Bana müsaade.
Sinirlerim çok bozuk.
Niye? Bir yakınını mı kaybettin?
Yok.
E niye ağlıyorsun o zaman?
Sabah Meryem Hanım beni Nazlı'ya gönderdi.
Hop. Hakikaten durum özelmiş. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Nazlı gitmek istiyordu. Hızır'dan korkusuna gidemiyordu. Benim halledeceğimi söyle, gidebilir dedi.
Yengem mi dedi bunları?
Ben de zannettim ki Nazlı boynuma atlayacak. Oh gidiyorum diye. Hani çocuk mocuk sıkıntılar var ya. Bir de Meryem Hanım geri döndü eve falan diye. Nazlı dedi ki bana ne? Benim mi avukatımsın? Git Hızır Bey'e söyle bunları.
Ne münasebet canım, sen bunları gidip abime söyleyesin.
İlyas, ben çok yoruldum artık. Davadan vazgeçtiler madem. O zaman yengem beni azletsin. Ben yapamıyorum.
Ya tamam. Yapacağım bir şey yok. Bu artık abimle yengemin konuşacağı, abimle Nazlı'nın çözeceği bir problem.
Ben yengene ne diyeceğim?
Sen de diyeceksin ki gittim sakin sakin konuştum. O da benden zaman istedi. Ya sen tamam ben abimle konuşacağım, ben halledeceğim, sen merak etme.
Lütfen beni bu durumdan kurtar İlyas. Ne olursun.
Civciv. Koş içeri bir çay götür. İçeride hararet arttı.
Ha? Ne diyeceksin şimdi İlyas'a? Ne diyeceksin?
Kıza sarılan o civcivim. Açıklama yapması gereken de o.
Ya Allah sen gel otur şuraya. Kurban olayım gel otur şuraya ya. Otur şuraya ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kendine gel hadi. Özgür kadın. Tamam merak etme, ben halledeceğim dersem hallederim. Sen de oradan oraya, oradan oraya benden gizli gitmeyeceksin. Anlaştık. Anlaştık. Güzel. Hadi.
Ah Mübeccel. Servet değerinde fotoğraflar gönderiyorum sana. Esra yanında mı?
Evet, burada.
Bak, bugün benim canımı çok yaktılar Mübeccel. Bizim paraların peşine düştüler. Konuyu başka yere çekmemiz lazım Mübeccel.
Sen gönder bakayım o fotoğrafları neymiş?
Tamam hadi kapat. Kapat tamam.
Skandal. Abla. Sen bu avukatı Nazlı'ya yolladım dememiş miydin?
Evet, ne oldu?
Ne işi var bunun galeride?
Ne?
Abla bir de bir şey yok diyorsun. Bu nasıl bir kadın ya?
Ver bakayım şunu bana. Lütfiye telefonumu getir.
Lütfiye. Gelirken benim de gözlüğümü getir. Bu olanın eli kızın neresindedir? Göremiyorum.
İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum.
Anne, niye böyle yapıyorsun?
Uşağımı iftiralardan korumak için diyorum. O tutmuş olduğu yer belki de kolidir.
Sırtı anne, sırtı. Neresi olacak?
Erkek milleti işte. Hepsi aynı. Gizli iş çevirmeden duramıyorlar. Yani var ya, yarın öbür gün Servet'in benden para sakladığını öğrensem hiç şaşırmam. Erkek işte.
Ben aradım abla, arsız arsız çalıyor telefonu. Ana.
Özgücüm müsait misin?
Yoldayım.
Hah, hazır yoldasın. Bana bir uğrayıver canım. Bekliyorum.
Ne demek servet yok?
Aradım cevap vermedi diyorum İlyas.
Ben de dedim ya in aşağı depoya geliyorum diye.
Ben onu öldüreceğim, o ayrı mesele. Ama kıza sarılmak neymiş İlyas'ım?
Asıl ben seni öldüreceğim enişte. Ne demek lan oradan buradan benim odayı kesmek?
Keserim çünkü ben senin eniştenim.
Enişte. Dediğin gibi sen benim eniştemsin. Sen benim teyzemin kızıyla evlisin. Sen bir yanlış yapamazsın. Ama ben istediğim yanlışı yaparım. Çok eniştecilik oynayacaktın, abime mukayyet olaydın. Yiyorsa. Servet nerede Servet?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.